Bugün bir dedektiflik oyunu oynayacağız ve gizem çözeceğiz. bin dokuz yüz otuz yedi Vaka No bin dokuz yüz otuz yedi diye bir telefonda app oyun buldum. Onu oynayacağız birlikte. Hoş geldin dedektif. Araçlarınız hazır. Eğitim bölümünü oynayalım önce. Dedektiflik eğitimine hoş geldiniz. bin dokuz yüz otuz yedi yılının soğuk İstanbul'unda Beyoğlu'ndaki köhne konakta gizemli bir olay meydana geldi. Bu eğitimde gerçek bir dedektif gibi davayı çözmeyi öğreneceksiniz. Eğitime başlayalım. Olay yeri incelemesi. Kemal Bey'in çalışma odasına giriyorsunuz. Masanın üzerindeki dağınık evraklar, devrilmiş bir bardak ve açık pencere dikkatinizi çekiyor. Delil bulundu. Masanın çekmecesinde bir mektup buluyorsunuz. Artık dayanamıyorum. Bu yükü taşıyamam yazıyor. Ama bir şeyler ters görünüyor. İpucu sistemi. Bu mektubun mürekkebi farklı görünüyor. İpuçları size zor zamanlarda yardımcı olur ve doğru yönde ilerlemenizi sağlar. İpucunu kullan. Mektubun sahte olduğunu anladınız. Odanın köşesinde kırılan bir mürekkep şişesi ve farklı mürekkep izleri buluyorsunuz. Birisi bu mektubu burada yazmış. Konakta üç şüpheli toplanmış. Zehra Hanım eş, Doktor Mehmet aile dostu ve Avukat Hasan iş ortağı. Sahte mektup deliliyle güçlüsünüz ama kiminle başlamalı? Zehra Hanım'la başlayacakmışım belki hafta o var. Hmm. Zehra Hanım gözyaşları içinde. Kemal son günlerde çok gergindi. İş yerinde sorunlar vardı. Avukat Hasan'la sürekli kavga ediyorlardı. Para konusunda anlaşmazlık varmış. Doktor Mehmet sakin görünüyor. Kemal'in kalp problemi vardı. Son zamanlarda stres çok artmıştı. Avukat Hasan'ın ona kötü davrandığını gördüm. Kemal Hasan'ın imzasını taklit ettiğini söylemişti. Bak mürekkep, Hasan, Kemal. Burada bir, bir şeyler var. Kalp ilacı kutusu envanterime eklenmiş. Avukat Hasan görünüşte sakin ama gözlerinde korku var. Sahte mektup, mürekkep delili ve imza taklit bilgisi elinizde. Gergin görünüyor. Ee, bir şeyler paralı. Hmm. Gerçek ortaya çıktı. Avukat Hasan çöküyor. Tamam, ben yaptım. Kemal beni şirketteki vurgunları yakalamıştı. Ya susacaktı ya da sahte mektubu ben yazdım. İmzayı taklit ettim ama sadece korkutmak için yapmıştım. Polisi çağır. Çözdük. Delil toplama, ipucu kullanma, şüpheli sorgulama ve doğru kararlar verme becerilerini gösterdiniz. Avukat Hasan tutuklandı ve adalet yerini buldu. Tamam, şimdi ilk vakamızı çözüyoruz. Bu vakayı başlatmak iki kredi kullanacakmış. Bizim üç kredimiz var. Hadi bakalım. Nasıl yani? Ofis seviyem mi yeter? Ofis. Tamam, bir oldu. Aa, seviye üç olması gerekiyor. Sıralama ilginçmiş çünkü şimdi beşinci parmak hikayesi diye ilk sıradaki seviye üç istiyor. altıdaki seviye bir istiyor. Seviye bire oynayabiliyoruz. Hadi bakalım. Artık başladık. <clears throat> Galata'da kayıp melodi. Aralık bin dokuz yüz otuz yedi İstanbul. Şehir kışın puslu ve melankolik atmosferine bürünmüş. Dünyaca ünlü keman virtüözü James Williams, Pera Palace Oteli'nde vereceği ve merak edilen konser için İstanbul'a ilk kez gelmiştir. Hep Pera Palace'da olur. Ancak konserden üç gün önce esrarengiz bir şekilde ortadan kaybolur. Olay kısa sürede hem yerel hem de uluslararası basının manşetlerine taşınır. Şehirde bir güvenlik endişesi yaratır. Siz, keskin zekanız Ve olayları çözmedeki ustalığıyla nam salmış özel dedektif Refik Bey'siniz. Bu karmaşık vaka şimdi sizin merhametli ellerinize emanet. Soruşturmaya başla. Gece yarısı karakolda. James Williams'ın Pera Palas'taki odasından haber alınmamasının üzerinden sadece iki saat geçmiştir. Sanatçının menajeri Arthur Miller büyük bir telaş ve endişeyle Sirkeci'deki polis merkezine başvurur. Komiser Kemal Bey durumu not alır ve standart kayıp prosedürlerini başlatır. Miller, Bay Williams çok disiplinli biridir. Böyle bir şey yapmaz. Başına korkunç bir şey gelmiş olmalı diyerek gözyaşlarına boğulur. Polis ilk araştırmalara başlar. Aradan birkaç gün geçer. Polis Pera Palas'ta ve çevresinde yaptığı ilk araştırmalardan somut bir sonuç alamaz. James Williams'tan hiçbir iz yoktur. Basın olayı manşetlerden düşürmezken İngiliz konsolosluğu ve sanatçının ailesi polise büyük bir baskı uygulamaktadır. Komiser Kemal Bey davanın uluslararası bir krize dönüşmesinden endişe ederek son çare olarak İstanbul'un en iyi özel dedektifi olarak bilinen Refik Bey'i arar. Yani beni arıyor. Hmm. Komiser Kemal'in davetini ve davayı kabul ediyorum. Komiser Kemal telefonda durumu özetler. Refik Bey, bu iş gerçekten bizi aştı. Dünya ünlü bir sanatçı buhar oldu ve elimizde tutacak bir dal yok. Bu vaka ancak sizin gibi keskin bir zihinle çözülebilir. Lütfen bize yardımcı olun, itibarımız söz konusu. Şöhretinize yakışır bu zorlu ve gizemli davayı kabul edersiniz. İlk iş olarak aynı gece Pera Palas'a gitmeye ve menajer Arthur Miller'ı görüşmeye karar verirsiniz. Pera Palas Oteli'ne git ve menajer Arthur Miller'la görüş. Pera Palas'ın görkemli lobisinde menajer Arthur Miller ile buluşursunuz. Miller, polisin bir ilerleme kaydedememesinden dolayı yıpranmış ama sizin davaya dahil olmanızda bir nebze umutlanmıştır. Dedektif Refik Bey, şükürler olsun geldiniz. Lütfen James'i bulun. Başına bir şey gelmesinden çok korkuyorum der. Sizinle tam bir işbirliği yapacağını söyler. Önce James Williams'ın odasını incelemek istediğimi mi söyleyeyim mi? Yoksa menajere James'in kaybolduğu gece ve öncesindeki olaylar hakkında detaylarımı sorayım. Bence önce odayı inceleyeyim. Bir önce kendim şey yapayım yani. James Williams'ın suite'ine menajerle birlikte gidersiniz. Oda lüks döşenmiş, eşyaların çoğu koyu renk ahşaptır. Havada yoğun, bayat bir sigara ve onunla karışmış keskin bir ispirto kokusu hakimdir. Etrafa saçılmış nota kağıtları, çalışma masasında devrilmiş bir mürekkep hokkası ve yerde kırık bir vazo. Bir kargaşa veya aceleci bir ayrılış yaşandığı çok açık. Gaz lambasının genellikle durduğu sehpanın üzerinde boş olduğunu ve lambanın odada olmadığını fark edersiniz. Akşam vakti olduğu için oda loş ışıklarla aydınlanmaktadır. Her yeri dikkatle incelersiniz. Halıları, perdeleri, yatağın altına ancak belirli bir mücadele izi, kan lekesi veya kırık bir cam parçası gibi somut bir delil şimdilik gözünüze çarpmaz. Menajere odadaki eksik gaz lambasını, yoğun kokuyu ve genel dağınıklığı sorur. Menajere odadaki eksik gaz lambasını Tut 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 sorduğunuzda <laughs> biraz duraksar. Gaz lambası mı? James bazen onu kullanırdı. Belki de hizmetliler almıştır. Koku James'in sinirleri için kullandığı özel bir losyon olabilir. Dağınıklıksa konser öncesi hep böyleydi. Biraz dağınıktır. Cevapları kaçamak ve pek tatmin edici değildir. Elindeki sargı hala aklınızdadır. Otel personeliyle konuşarak daha fazla bilgi edinmeye mi çalışalım? Menajerin üzerine gidip elindeki sargının gerçek nedenini ve James'in son konuşmasını anlatmasını isteyeceğim. Bence bu daha iyi. Menajerin elindeki sargıyı sorarsınız. Ah bu mu? Dün gece odamda bir su bardağı devirdim, elim kesildi. Önemli bir şey değil der aceleyle. Gözlerini kaçırması şüphelerinizi artırır ama henüz somut bir deliliniz yoktur. Menajerin yalan söylediğini düşünüyor. Gece boyunca Pera Palas'ın o katta görevli tüm personelini, kat görevlilerini, güvenlik görevlilerini, otel müdürünü ve bar garsonlarını titizlikle ve ayrı ayrı sorgularsınız. Herkes James Williams'ın kaybolmasından dolayı büyük bir şok ve endişe içindedir. Çoğu kişi James Williams'ı en son otelin barında gördüğünü, biraz keyifsiz ve alkollü olduğunu belirtir. Özellikle barda çalışan garsonların ifadesine odaklanalım. Garson kritik ifadesi. Barda o gece çalışan garsonlardan biri diğerlerinden daha önemli bir detay verir. Evet dedektif bey, Bay Williams o gece barmenimiz Mehmet ile çok sert bir şekilde tartıştı. Sesler yükseldi. Neredeyse birbirlerine gireceklerdi. Mehmet normalde sakin bir çocuktur ama o gece çok sinirliydi. Hatta Bay Williams gittikten sonra Mehmet, bu adamdan bunun hesabını soracağım gibi bir şeyler mırıldandı. Ertesi gün de müdürle kavga edip işi bıraktı. Açıkçası hepimiz ondan şüphelendik. Hmm, Barmen Mehmet'i baş şüpheli olarak değerlendirip derhal adresini bulup sorguya mı çekeyim? Otel müdüründen ayrıntılı bilgi alayım. Mehmet'i sorguya çekmek istiyorum. Sorguladığın garsonlardan biri barmen Mehmet'in Beyoğlu'nda Tarlabaşı'na yakın eski ve salaş bir pansiyonda kaldığını bildiğini söyler ve size bir peçete ve aceleyle peçeteye, peçeteye aceleyle karalanmış adresi gizlice uzatır. Hemen adrese gidiyorum. Gece yarısını geçmişken Beyoğlu'nun tekinsiz arka sokaklarındaki pansiyonun kapısındasınız. Kapıyı çalarsınız. İçeriden gelen boğuk sesler aniden kesilir. Bir, birkaç gergin saniye sonra kapı aranır. Aralanır. Kapı aralanır ve barmen Mehmet uykulu ama son derece korkmuş gözlerle size bakar. Karşısındakinin sıradan biri olmadığını sezen Mehmet tecrübeli ve keskin bakışlı bu yabancının varlığından ürkerek paniğe kapıldığı her halinden bellidir. Kendinizi tanıtın ve James Williams hakkında konuşmak istediğinizi sakin bir dille söyleyin. Mehmet'in tepkisinden şüphelenerek onu şaşırtmak için aniden kapıyı itip içeri girin. Hmm, hız seviyem yok. Mecburen ilkini seçecekmişim. Ha, Mehmet sakin tavrınız üzerine sizi isteksizce içeri alır. Tek göz odası dağınık ve havasızdır. James Williams'la o gece tartıştığının detaylarını kabul eder. Evet, Bay Williams o gece çok fazla içmişti. Hem bana hem de diğer müşterilere karşı oldukça kaba ve aşağılayıcı davrandı. Ben de bir noktada kendimi tutamadım. Karşılık verdim, sesler yükseldi. Ama kesinlikle ona vurmadım ya da zarar vermedim. Hesabını ödedi ve bardan ayrıldı. Sonra sinirle müdürün odasına gittim. Onunla da tartıştık ve işten ayrıldım. Olayla başka hiçbir ilgim yok, yemin ederim, dedektif bey der.
Anlattıkları oldukça samimi ve tutarlı görünmektedir. Barmenin masum olduğuna inanır mıyım? Soruşturmada başka şüphelilere ve yönlere mi odaklanırım? Yoksa barmenin hikayesinde hala bazı şüpheli noktalar olduğunu düşünüp onu daha fazla mı sıkıştırırım? Hmm, inanmamam gerekiyor sanki ama ona inanıyorum. Barmen Mehmet'in bu işte bir ilgisi olmadığına artık eminsiniz. Geriye menajer Arthur Miller'ın hala tam olarak açıklayamadığı sargılı eli ve o geceki telaşlı hali kalıyor. Ya da belki de olayda henüz hiç gün yüzüne çıkmamış başka bir faktör. Başka bir kişi veya bir tefeci mafya bağlantısı vardır. Soruşturmayı derinleştirmek gerekiyor. Menajer Arthur Miller'ın Pera Palas'taki odasını gizlice ve detaylı bir şekilde inceleyemiyormuşum. Soruşturmada yeni bir bakış açısı kazanmak için birkaç gün daha delil ve bilgi toplamaya devam etmek de istemiyorum ya. Beceri seviyesi kazanamıyor muyum? Yetenekler. Ee, gizlilik. Şimdi oldu mu? Devam et. <laughs> Tamam, şimdi yapabiliyoruz. Menajerin odasına gizlice sızmaya karar verirsiniz. Oda ilk bakışta oldukça düzenli ve toplu görünmektedir. Ancak çekmeceleri, dolapları ve yatağın altını dikkatlice karıştırdığınızda bir valizin gizli bir bölmesinde aceleyle oraya sık tıkıştırılmış birkaç zarf bulursunuz. Bir zarfın içinden şehrin kötü şöhretli tefecilerinden birine hitaben yazılmış yüklü bir kumar borcunu kabul eden notlar ve tefeciden gelen tehdit içerikli cevap mektupları çıkar. Bir tefecimiz eksikti. Diğer bir zarfta ise Madame Eleni adıyla imzalanmış samimi ve kişisel satırlarla dolu bir mektup bulursunuz. Mektup Miller'ın İstanbul'da Eleni adında yakın bir kadına tanıdığı olduğunu açıkça ortaya koyar. Bunları delil olarak kullanalım. Bu mektuplar ve notlar menajer Arthur Miller'ın sadece mali sıkıntı içinde olmadığını, aynı zamanda tehlikeli tefecilere yüklü miktarda kumar borcu olduğunu ve bu borcu kapatmak için umutsuzca bir büyük iş planladığını açıkça ortaya koymaktadır. James Williams'ı kaçırarak ya yüklü bir fidye almayı ya da Pera Palace gibi saygın bir otelden büyük bir tazminat koparmayı planlamış olabilir. Ayrıca Madame Eleni'den gelen mektup Miller'ın şehirde yakın bir sırdaşı olduğunu gösteriyor. Bu kaçırma olayı için çok güçlü bir motiftir. O dört seçeneğimiz var. Mektuplarda adı geçen tefeciyle yüzleşmeye gidin. Çok gidesim yok. Bu yeni ve çok güçlü delillerle menajeri hemen sorguya çekin ve onu köşeye sıkıştırın. Menajerin mektubunu bulduğunuz Madame Eleni'nin kim olduğu ve bağlantılarını araştırmaya başlayın. Bu delilleri Komiser Kemal ile paylaşın ve resmi bir soruşturmanın bu yönde derinleşmesini sağlayasım da yok. Hmm. Madame Eleni'ye gidelim. Madame Eleni'yi bulalım. Menajer Arthur Miller üzerindeki şüpheler iyice yoğunlaşınca ve özellikle kaçma ihtimali belirince onun geçmiş İstanbul ziyaretlerini ve olası yerel bağlantılarını derinlemesine araştırmaya başlarsınız. Yaptığınız titiz çalışma sonucu Miller'ın daha önceki seyahatlerinde sıkça ve gizlice görüştüğü, Beyoğlu'nda yaşayan ve pek ortalıkta görünmeyen Madame Eleni adında bir kadının izine ulaşırsınız. Fısıltılara göre Miller'ın bu kadınla gizli bir ilişkisi vardır.
Ve ona son derece güvenmektedir. Belki de Miller, James Williams'ı saklamak için, saklamak veya kaçış planını uygulamak için ondan yardım istemiştir ya da isteyecektir. Vakit kaybetmeden Madame Eleni'nin Beyoğlu'ndaki evine gidip onu sorguya çekelim o zaman. Madame Eleni sizi tarihi Bey- Beyoğlu apartmanındaki eski ama son derece zevkli döşenmiş evinde bir parça şaşkınlık ve belirgin bir tereddütle karşılar. Orta yaşların üzerinde görmüş geçirmiş zeki ve mağrur bir kadındır. Arthur Miller'ı çok iyi tanıdığını, onunla özel bir dostlukları olduğunu soğukkanlılıkla kabul eder. Arthur son geldiğinde çok sarsılmış ve borç batağında olduğunu söyledi der. Ancak James Williams'ın kaçırılmasıyla Arthur'un veya kendisinin kesinlikle bilgisi olmadığını, Arthur'un böyle bir acımasızlığa asla kalkışmayacağını iddia eder. Size yardımcı olmak ister gibi görünerek Arthur, ba- Arthur bazen canı çok sıkkın olduğunda veya herkesten uzaklaşmak istediğinde Üsküdar'da denize nazır, bakımsız, eski bir ahşap konakta kafa dinlerdi. Belki oradadır, bir bakın isterseniz diyerek size bir adres verir. Onun oraya bakmıştır herhalde menajere. Bu kadar polise gidene kadar. Saçma buldum bunu. Kadının verdiği adrese derhal bir polis ekibi gönderilmesini sağlayın. Siz burada kalarak sorguya devam edin ve kadının tepkisini gözlemleyin. Bu bariz bir oyalama taktiği olabilir. Kadının tavırları ve sözleri şüpheli. Onu daha fazla sıkıştırın ve gerçeği öğrenmeye çalışın. Çünkü yani bakmıştır yahu manitası herhalde. Madame Eleni'nin artan gerginliği ve çelişki, çelişkili ifadelerini yüzüne vurursun, vurur, <laughs> vurursunuz. Yalan söylüyorsunuz ve suça ortak oluyorsunuz Madame Eleni. Arthur Miller'ı korumaya çalışıyorsunuz ama bu sizi de onunla birlikte batırır. Eğer James Williams'ın kılına bile zarar gelirse bunun birinci dereceden sorumlusu siz olursunuz ve hayatınızın geri kalanını demir parmaklar ardında geçirirsiniz dersiniz son derece sert ve kararlı bir tonla. Kadın bu sözleriniz üzerine korkuyla titremeye başlar ve gözyaşları içinde hıçkırarak çözülür. Evet, evet haklısınız. Arthur benden yardım istedi. James'i, James Karaköy'de rıhtıma yakın terk edilmiş eski bir balıkçı deposunda tutuyor. Lütfen bana bir şey yapmayın. Çok korktum ve ne yapacağımı bilemedim. Doğru adımlar attık. Vakit kaybetmeden Karaköy'deki eski balıkçı deposuna doğru yola çıkın. Madame Eleni'nin verdiği adrese derhal arabanızı atlayıp Karaköy'e doğru son sürat yola çıkarsınız. Her saniye hayati önem taşıyor. Yolda giderken o bölgeye giden bildiğiniz kestirme ama oldukça bozuk, karanlık ve tekinsiz bir arayolu hatırlarsınız. Ana yol, ha yeteneğim. Hız yeteneği. Şimdi tekrar çıktık. Yeteneklerden hız alalım. Sürekli kredi harcıyoruz. Devam et. Risk al, kestirme ama bozuk tekinsiz yolu kullan. Kestirme yol gerçekten de bozuk, karanlık ve yer yer çamurludur ama sizi eski balıkçı deposuna diğer yoldan çok daha hızlı ulaştırır. Arabanızı deponun biraz uzağında karanlık bir köşeye fark ettirmeden park edip büyük bir sessizlik ve Dikkatle depoya doğru süzülürsünüz. İçeriden boğuk, boğuk sesler ve bir tartışma kırıntıları kulağınıza çalınmaktadır. Tam o sırada deponun loş bir şekilde aydınlanan ve denize açılan arka kapısından bir silüetin telaşla kaçmaya çalıştığını fark edersiniz. Bu menajer Arthur Miller'dan başkası değildir. Öncelikle James Williams. Menajer kaçmadan önce depoya girip onu kurtar. James'in içeride olduğu ve belli ki belki de güvende olduğunu umarak ancak kaçmakta olan asıl suç... Bu zor. James'i mi yakalayayım? Bence James'i mi kurtarayım? Yoksa Arthur'u mu yakalayayım? James'i kurtaralım. Karaköy'deki eski balıkçı deposunun önündesiniz. İçeride, içeride James Williams'ın ve onu rehin tutan menajerin veya olası adamlarının olduğunu tahmin ediyorsunuz. Vakit aleyhinize işliyor. Nasıl bir strateji izleyeceksiniz? Büyük bir gizlilikle içeri sızıp James'i fark ettirmeden kurtarmaya çalışacağım. Kapıyı veya bir pencereyi kırarak gürültüyle içeri dalıp içeridekilerle doğrudan yüzleşeceğim. Durumu komiser... Ay, durumu hiç kimseye bildiremem kardeşim. İlk seçiyorum. Depoyu büyük bir ustalıkla ve tamamen sessizce sızmayı başardı, başarırsın. İçeride loş bir gaz lambasının titrek ışığı altında menajer Arthur Miller'ı bir sandalyeye sıkıca bağlanmış olan James Williams'ı tehdit ederken ve ona bir şeyler imza atmaya çalışırken görürsünüz. James son derece bitkin ve korkunç görün korkmuş görünmektedir. Sessizce menajeri arkasından yaklaşıp en doğru anı kollarsınız. Menajeri ar- arkasından ani bir hamleyle gürültü çıkarmadan sessizce etkisiz hale mi getireyim? James'in dikkatini çekmeden menajerin dikkatini başka bir yöne çekmek için yakındaki bir nesneye devirip sonra müdahale mi edeyim? Normalde ikinci daha güvenli gibi geldi ama ilkini seçeceğim. Menajeri ustaca ve soğukkanlı bir hamleyle arkasından yakalayıp gürültü çıkarmadan etkisiz hale getirirsiniz. James Williams'ı hızla ve güvenle çözersiniz. Ha, ikiniz de kimseden habersiz sağ salim depodan çıkmayı başarırsınız. Menajer Arthur Miller adet, adalete teslim edilir. Bu son derece profesyonel ve başarılı bir... Aa, bitirdik. Oldu. <laughs> Kimse fark etmeden James'i kurtardım. Menajeri gizlice etkisiz hale getirdim. Olayın büyümesini engelledim. Müzik dünyasını rahatlıkla devam etti. Bu vakada on altı farklı son bulunuyor. Bence biz en temiz <laughs> şekilde çözdük vakayı. Ne dersiniz? Krediler için sürekli reklam reklam izleme ihtimali varmış gibi geldi başta ama aslında biraz alta indiğinizde yokmuş. Bir sürü oradan buradan hediye kredi de geldi. Sevdim. Ne dersiniz? Güzel oyunmuş. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Oyunlar oynadığımız, makyaj ürünlerini incelediğimiz, bol sohbet ettiğimiz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.